Kendisinden görürse o zaman kendisini düzeltir, çocuğuna da düzgün bir İslami hayat sunar. Herkes şöyle düşünür. Ondan sonra Nuh'un oğlu babasına isyan etti. Kardeş sen Nuh değilsin, Cenab-ı Hak seni oradan imtihan etsin. Sen çocuğuna doğru anne baba ol. Çocuğunu Kur'an ve sünnet dairesinde yetiştir. Çocuğuna merhametli davran, çocuğuna güzel davran, iyi ahlaklı davran. Anne saçlar dikili evde çocuğu bağırıyor, çağırıyor. Baba sinirli işten gelmiş çocuğuna bağırıyor, çağırıyor. Çocuklar evde şamar oğlanına benzemiş. Gelen bağırıyor, giden bağırıyor. Ondan sonra o çocuktan biz güzel ahlak veya psikolojisi düzgün bir e, vatana, millete bir evlat yetiştirdik zannediyoruz. Değil. O yüzden evlenirken insanlar önce evlendikleri kadın veya erkeğin iyi, iyi ahlaklı olup olmadığına baksın. Önce Kur'an ve sünnete ne kadar uyuyorlar, ne kadar uymuyorlar anne baba adayları ona baksınlar. Ondan sonra çocuklarına bakacaklar. Dağa çıkan keçinin ağaca çıkan oğlağı olurmuş. Armut dibine düşermiş. Senin çocuğun senin aksi sedandır. Başka bir şey değildir. Başka bir şey değildir. Sen çocuğunda bir eksiklik görüyorsan o eksiklik sendedir. Başka kimse de arama. Ya çocuk işte bunu sokakta öğrendi. Sen sokağa çıkınca kadar neredeydin? Sen anne değil misin başında? Sen baba değil misin başında? Sen anne baba olarak çocuğuna doğru bir eğitim verdin mi ki? Sen bir baba olarak çocuğunu kaç sefer okşadın, kaç sefer öptün çocuğunu? Kaç sefer sıcak davrandın? Kaç sefer çocuğunu sardın, sarmaladın? Kaç sefer çocuğunla ilgilendin? Nesinle ilgilendin? Sen bir baba olarak kızına sevgini gösterdin mi? Şefkat gösterdin mi? Merhamet gösterdin mi? Bir baba olarak kızınla sen normalde iyi geçindin mi? Doğru geçindin mi? Kız baba sevgisini sakın başka erkeklerde tatmasın. Dikkat et. Sonra kız ilk seni seviyorum diyen erkeğin peşinden gidince anne baba saçını başını yoluyor. Sen baba olarak çocuğunu sevseydin, okşasaydın, çocuğuna hizmet edeydin, hürmet edeydin, çocuğuna normalde şefkatini göstereydin, bir baba gibi çocuğunla iyi ilgileneydin. Veya sen oğlunla iyi ilgilenseydin, çocuğunla arkadaş olsaydın, dost olsaydın gerektiğinde, oğlunla tatlı geçineydin, iyi geçineydin. Çocuk babasını normalde güvenseydi.